İyi günler sayın izleyicilerimiz. Bedenimizdeki Ayetler programına hoş geldiniz. Bugün bir ilk programımız e, devam edecek. Her e, hafta kendi sahasında uzman Türkiye'nin en değerli hekimleriyle birlikte olacağız. Bugün son derece değerli bir konuğumuz var. Profesör Doktor Özenç Minareci. Profesör Doktor Özenç Minareci İstanbul Tıp Fakültesi e, Nöroradyoloji Anabilim Dalı Başkanı aynı zamanda. Ve Türkiye'de nöroradyoloji bilim dalının da kurucularından. Son derece değerli bir akademisyenle beraberiz ve fikirlerinden yararlanacağız. Beyinde inme, felç, nöroradyolojik, girişimsel nöroradyoloji konularındaki tavsiyelerini alacağız ve bilgilendireceğiz sizleri. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam diyorum çünkü aynı zamanda benim abim ve de hocamsınız da. Ve sizi görmekten de ağırlamaktan da son derece mutluyuz.
Evet, evet, evet.
Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Ben de çok memnun oldum.
Ee, isterseniz hocam nöroradyolojinin ne olduğunu kısaca seyircilerimize anlatarak başlayalım. Daha sonra da daha hastalıklar konusunda da bilgilendirelim. Neler yapabilirsiniz, neler nelere dikkat etmeleri gerekir, hangi hastalıklarla e, muhatapsınız, onları konuşalım isterseniz.
Hay hay. Nöroradyoloji aslında ilk zamanlarında sadece görüntülemeye dayanan radyolojinin bir dalıydı. Ee, yani beyin ve omurilik hastalıklarının görüntülenmesi ve baş boyun bölgesi, işte buna şuradan yukarıdaki ve yüzümüzdeki, boynumuzdaki hastalıkların, özellikle damar kökenli hastalıkların e, tanısı, tedavisi şeklindeydi. Ama daha sonra bu iş biraz daha gelişti ve girişimsel radyoloji dediğimiz ayağa çıkmaya başladı. Bu girişimsel radyolojide de büyük ameliyatlara gerek kalmadan onlara alternatif olarak çok daha kolay ve hasta açısından konforlu yöntemlerle tedavi yapmaya başladık. Bunun içinde işte kafa içindeki damarlardaki problemlerin tedavisi, ama tıkalı damarların açılması, ama işte balon yapmış damarların onların tedavisi ve kanama riskinin ortaya, ortadan kaldırılması gibi yaygın uygulamalar oldu ve şimdi çok yaygın, çok e, meşgul bir branş haline geldi nöroradyoloji.
Evet, yani son derece geniş bir saha çünkü insan beyni hakikaten e, bütün fonksiyonları bedenimizde kontrol ediyor. Yani düşünme, hareket, hissetme, görme, duyma, işitme, dilimizin hareket etmesi, konuşma. Hepsi insan, hatta hormonların düzenlenmesi insan vücudunda. E, yüz milyar hücrenin yüz trilyon bağlantısı var.
Yaşamı kontrol eden merkez tabii.
Evet, evet merkez. Bu bakımdan da çok <laughs> önemli bir branştansınız. Onun için de bilgilendirme bakımından çok önemli. İsterseniz beyin felciyle başlayalım, inmeyle. E, çünkü iki numaralı ölüm sebebi bütün dünyada. Bir numaralı kalp damar hastalıkları, kalp krizi diye e, sınıflandırabiliriz. İki numaralı da beyin damar hastalıkları ve beyindeki dam- hastalıklara bağlı olarak tıkanma ve kanama riski. Bununla ilgili neler söyleyebiliriz?
Şimdi felce tabii bir ölüm nedeni olarak bakınca çok önemli bir yeri var insan sağlığında ama e, bir de işin ölememe boyutu var. O da e, sakatlıkları çok e, ciddi başka sosyal ve ekonomik problemlere de yol açıyor tabii. Onun için burada doğru yönelmek, doğru tedaviye başvurmak lazım. E, inme dediğimiz şey, yani eskinin felç adıyla adlandırdığımız şey, e, genellikle beyin damarındaki bir tıkanıklık sonucunda ortaya çıkar.
Evet.
Zaten ya beyin damarındaki tıkanıklıkla felç olur veya bir beyinde bir kanama vardır. O kanama nedeniyle malum felç olur. Ee, burada biz daha çok e, tıkanıklık nedeniyle olan felçle ilgiliyiz ve bu bahsedilen büyük ölüm oranları ona bağlı, sakatlıklar ona bağlı.
Evet.
Ee, beyin damarlarındaki darlıklar nedeniyle bir, bir pıhtı gider, beyin damarını tıkarsa buna bağlı felç ortaya çıkabilir. Veya kalbin düzensiz çalışması sonucunda bir pıhtı olur da o beyin damarına giderse o tıkar, o bir felce yol açabilir.
Evet.
Ee, onun için bu durumlarda e, ne olacağını iyi bilip ona göre biraz çabuk davranmak lazım. Tabii her şeyden önemlisi e, belli risk gruplarının önceden e, bir incelenmesi, kontrolden geçmesi. Bu kötü anı yaşayıp da çare aramaktansa o kötü ana ulaşmamak için elden gelenlerin yapılması lazım.
Evet. Bu tip hastalara tabii ilk teşhiste aşama nöroradyolojik aşamada oluyor. Yani muayene aşaması da var ama mesela ne olduğu zaman hasta böyle bir şeyden şüphelenmesi gerekir? Neye dikkat edilmesi gerekiyor? Ne zaman hastaneye hemen gidilmeli? Ee, isterseniz bunu da söyleyelim.
Şimdi e, çok hafiften çok ağıra kadar değişik bir sürü bulgusu var bunun. Bunlardan e, en ağırı ani şuur kaybı ve ani kolda ve bacakta hareketsizlik ortaya çıkması, kuvvet kaybı ortaya çıkması. Biraz daha işi hafifletecek olursak görme kaybı olabilir, konuşma kaybı olabilir, e, etrafla ilginin kaybı olabilir.
Evet.
Bunlar ana bulguları.
Evet.
E, ama hani tıkanıklığa bağlı konuşuyorsak eğer inmeyi, ki genellikle öyle oluyor, bunların bazen ve genellikle de öncü belirtileri oluyor. Bu gibi yakınmalar gelip geçici olabiliyor. İnsanlar bazen üstünde durmuyorlar. Bu geçici iskemik atak dediğimiz şeyler. Ve onlarda da bu gerekli incelemeler ve tedbirler alınmazsa arkadan esas atak geliyor ve işte o esas darbeyi vuruyor.
Evet, geçici iskemik atak dediğiniz siz e, daha iyi bilirsiniz tabii. yirmi dört kırk sekiz saat içinde eğer geçerse belirtiler, bu geçici iskemik atak, evet.
Evet. Geçici ve beyinde bir hasar bırakmamışsa bu geçici iskemik atak adını alıyor.
Evet.
Yani gelip geçici bir görme kaybı olabilir.
Olabilir, evet.
Elde, kolda, bacakta bir geçici kuvvetsizlik, dilde, dizde bir geçici boşalma, kuvvet kaybı olabilir. Konuşurken bir, bir yerde takılıp kalma, kelime bulamama veya bulduğu kelimeyi söyleyememe şeklinde bir e, problem şeklinde kendini gösterebilir. Bunlar hep geçici iskemik atak e, olarak değerlendirilmesi gereken ve mutlaka ciddi incelenmesi gereken tablolar.
Evet. Şimdi beyin damarlarının özelliği beynindeki oksijen sürekli olarak oksijenlenme zorunda.
Bir rezervi yok. Yani oksijen olmadığı bir ortamda sinir hücreleri çalışamıyor. Bu yüzden son derece hassas kansızlığa ve böyle bir durumda derhal hastaneye gitmesi gerekiyor. Acile gitmesi gerekiyor bu belirtiler olan kimselerin.
Evet.
Hastanede tabii konunun uzmanı bir kimse tarafından muayene edilmesi ideal ortamda bu şekilde. Ama yine çok önemli olan bir konu nöroradyolojik teşhis. Yani tomografi, M R gibi yöntemlerle beynin görüntülenmesi gerekiyor. Bu sizin zaten uzmanlık alanınız.
Evet.
Bu konudan bir kısaca bahsedebilir misiniz? Neler yapılması gerekiyor?
Şimdi dediğiniz gibi beyin oksijensiz kalmaya hiç dayanamıyor. Vücudumuzdaki en hassas organ bu açıdan. Onun için bir damar tıkanıp da beynin bir yerine kan gitmemeye başladığı anda beynin o bölgesinde hayatiyet kayboluyor. Ve zaman içerisinde bu daha geniş bir alanı tutuyor. Önemli olan bu büyümeden olabilecek en küçük alandayken bunun tedavisini yapıp daha yaygın alanın enfarkta uğramadan, yani beyin dokusu hasara uğramadan tedavisini yapmak. O nedenle hiç vakit geçirilmeksizin, tekrar üstünü çizerek veya üstüne basarak söylemek lazım, hiç vakit geçirmeden hastaneye başvurmak gerekir. Böyle bir hastanın bir nörolojik muayenesinden sonra ilk yapılacak şey mutlaka bir beyin tomografisi çekilmesidir.
Evet.
Ki kanama mıdır, tıkanıklık mıdır? Tomografide çok net olarak ayrılır bu.
Evet.
Eğer tıkanıklık olduğu düşünülürse, ki çoğu kez de böyle olur, o zaman da belki M R incelemesi yapmak, damarları görmek ve e, difüzyon, perfüzyon M R'larla beynin neresinde, ne geniş, ne genişlikte bir alanda hasar var. Bu hasar geri dönü, dönebilir mi, geri dönemez mi? Bunları değerlendirip en kısa zamanda uygun tedavi yapmak lazım. Yani konuyu şöyle evet. özetleyecek olursak, hadise olduğu andan itibaren bütün bu süreçleri geçip tedavinin yapılıp hadi tedaviyi bitirdik diyebilmemiz için en fazla yedi sekiz saatlik bir zamanımız var.
Evet.
Eski bir atasözü vardır, hep vakit nakittir diye. Burada aslında vakit beyindir demek daha doğru.
Evet.
Geçen her an bir miktar daha beyin dokusu kaybediliyor.
Evet, çünkü yani sinir hücrelerinin kusursuz bir yaratılışı var. Oradaki hassas dokular kansızlarda çok e, dayanamıyorlar. Çok kısa bir süre dayanabiliyorlar. Şimdi burada biraz önce de konuştuk. Sizin burada önemli bir müdahaleniz olabilir. Ondan da bahsedelim. Bu pek bilinmiyor.
Evet.
Halbuki çok önemli bir konu. Mesela ilk saatler içerisinde hastanın mutlaka hastaneye gelmesi gerekiyor. Böyle bir tıkanıklık var. Diyelim ki bir pıhtı oluşmuş. Size de ilk saatler içinde ulaşabilirse ki ulaşması gerekiyor hastanın. Böyle bir durumda müdahale edip bu pıhtıyı çözme gibi bir e, girişiminiz var mı?
İmkanımız